Konuşma yapmak için yirmi üç yıl bekledim. Hayatın gerçeklerini öğrenmem için tam yirmi üç senenin geçmesi gerekmiş. İlkokula gittim. Hayat lay lay lom, eğleniyoruz. Ortaokula gittim. Ders yapmıyordum. Çünkü oturduğum mahalle, oturduğum semtte arkadaşlarım, herkes. Okula gidiyorduk, okuldan kaçıyorduk, geziyorduk. Ailem izin vermiyordu çünkü gezmeme. Liseye gittim. Birinci sene, lise birde sınıfta kaldım. Okula gitmiyordum. Gene geziyordum. Çünkü neden? Bir maddi var. Arkadaşlar gene hepsi okuldan kaçıyor, geziyor, eğleniyor falan. Sonra lise bitti. Birden gerçek hayat bir şey böyle kafama vurdu da dank etti gibi. Baktım okumayanlar işe girmeye başladı. Okuyanlar da bir üniversiteye gitmeye başladı. Ben ortada kaldım. İkisinin ortasında. Ne çalışabiliyorum artık ne de ders çalıştığım için okuyabiliyorum. İkisini de yapamadım. Bekledim, on dokuz oldum. Evde sürekli babam işte git çalış, ailem git çalış. Okumadım madem git çalış. Sürekli git çalış. Ben gidiyorum.